Merak ediyorum. Bu delikten girip diğerlerden çıkabilir miyim? Şimdi bakarız. Zoom zoom. Bu ne bir koku? Niki, yeni parfümün mü var acaba? Şaka yapıyorum. Bak bende ne var? Peynir mi? Ne kadar büyük bir parça. Bak ne kadar güzelmiş. Bu Maasdam peyniri. Büyük delikler var onda. Galiba çok lezzetli. Kesmemiz lazım. Neyle keselim? Bıçak mı yok? Var. Evet. Kim gidecek bıçak getirmeye? Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Evet, sen gidiyorsun bıçak almaya. Ben de biraz bunu koklarım. Merak ediyorum. Bu delikten girip diğerlerden çıkabilir miyim? Şimdi bakarız. Evet, bıçağı getirdim. Max nerede? Aa, buradasın. Buraya gel. Burada kocaman ve ilginç mağara var. Çok güzel. Evet evet, hemen geliyorum. Niki, neredesin? Max, neredesin? Gir, diğer girişine bulaşalım. Galiba kayboldum. Ben yine yanlış yerden çıktım. Niki, bekle beni. Peynir mağaralardan gezmek çok eğlenceli. Evet, aynı fikirdeyim. İçerideyken bir parça kopardım. Çok lezzetliydi. Zoom zoom. Max ve Niki'nin eğlenceli küçülme hikayeleri ZoomZoom kanalımızda. Bu video hoşuna gittiyse hemen beğen. Şimdi de sıradaki videoyu seç.